Haluk Kayar, bin dokuz yüz elli dokuz doğumluyum. on beş yıldan beri de Namet'in yönetim kurulu başkanlığını yapıyorum. Hayvanın üretiminden, yemin üretiminden ve oradaki prosesteki etin üretimine kadar safhalarını kendi aşamamızda yapıyoruz. Urfa'da elli beş bin elli altı bin kapasiteli büyükbaş canlı hayvan çiftliğimiz var. Ürünlerimizin yüzde yetmişini bu çiftlikte üretiyoruz. Çiftlikte elli altı bin hayvanın tamamen modernizasyon ve mobilasyon sistemle yemleme yapıyoruz. Bütün operasyon makine parkuruyla yönetiliyor. X markalarla çalışıyorduk düne kadar. Ascendum Volvo ile tanışmamız üç yıl evvel oldu. Bize bir makine verdiler. Lastik tekerlekli yükleyici makineden. O makineyi aldıktan sonra X firmaların hepsini çıkarma kararı aldık. Biz kömür ocağı değiliz, demir maden de değiliz. Bugün sistemi durdurabilecek canlı bir metabolizma var. O hayvanın saatinde yemini verilmesi, altındaki gübreyi çıkartılması gerekli. Eğer bunların aksattığın gün bizim üretim kaybımıza neden oluyor. Onun için hiç bizim aksaklık vermeye, arıza nedenlerine tahammülümüz olmadığından dolayı öbür firmaları eleme kararı aldık. Çiftliğimizde satış sonrası hizmetleri çok düzgün aldığımız için Volvo birinci tercih olarak. Bir de arıza yapmadı bugüne kadar. Ağır şartlarla da kullandık makineleri. Bunlar da hayvanların altındaki gübreleri çıkartmak için full time yirmi dört saat hiç durmadan çalışıyorlar. Makine profesyonel olduğu için yüklememiz çabuk, işimiz çabuk bitiyor. Hayvanın istirahat zamanına ayıracağımız zamanımız fazlalaşıyor. Yoksa bir traktör kepçesiyle yaptığımız işin biz Volvo'da L otuz beşten başladık. L kırk beş var, altmış var. Ondan sonra yüz yirmisi var. Bu boyların hepsi de biz yüklemede, ufak kısımlarda hepsinin boy olduğu için biz traktörlerin hepsini çıkarttık. Hayatımızdan çıkarttık. Ben bütün sanayicileri, besicileri, büyük çaplı ölçekleri iş makinesiyle çalışmaya kendimden edindiğim bilgilere göre davet ederim.